Herkese merhabalar, Donanım Haber ekranlarına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Türkiye'ye Mart ayında giriş yapan Tecno Mobile markasının kamera özellikleri ve performansı ile dikkat çeken Camon on altı Premier'in kutu açılışı ve ön incelemesini gerçekleştireceğiz. Daha önce Camon on iki Air ve Spark dört Lite modelleriyle ülkemize giriş yapan Tecno Mobile şimdi üç cihazıyla daha karşımıza çıkıyor. Elimizdeki Camon on altı Premier'in yanı sıra Pova ve Spark altı cihazları da satışa çıkacak. Çin'in Shenzhen kentinde iki bin altı yılında kurulan Tecno Mobile özellikle Afrika pazarında fazlasıyla ilgi görüyor. iki bin on yedi yılında da marka Afrika'nın en çok satan markası haline geldi. altmıştan fazla pazarda bulunan Tecno Mobile aynı zamanda Manchester City'nin de sponsoru konumunda. Şimdi ise gelin hep beraber Camon on altı Premier'in detaylarına bakalım. Tecno Camon on altı Premier tasarımıyla şık bir telefon olarak dikkatimizi çekti. altı nokta dokuz inç boyutundaki büyük ekranında sol üstte çifte kırk sekiz megapiksel değerindeki ön kamerası dikkat çekiyor. Bu ekranda da Full H D Plus çözünürlük ve doksan hertz tazeleme hızı sunuyor. dokuz nokta bir milimetre kalınlığında ve iki yüz üç gram ağırlığındaki telefon arkasındaki dörtlü kamerasıyla dikkat çekiyor. altmış dört megapiksel değerindeki ana kamerası oldukça iddialı. Ayrıca sekiz megapiksel geniş açılı, iki megapiksel video kamera ve iki megapiksel derinlik sensörlerine yer verilen telefon piyasadaki en iyi kamera modüllerinden birini kullanıyor. İFA'da kamera teknolojisi inovasyonu ödülünü de aldığını belirtelim. Özellikle gece çekimlerinde oldukça iyi çekimler yapabilen Camon on altı Premier, D S L R kameralarda gördüğümüz göz odağını da yapabiliyor. İncelemesinde özel modlarından, fotoğraf performansından, video performansından detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Teknik özelliklerine geldiğimizde oyun ve performans odaklı MediaTek Helio G doksan T işlemcisinden gücünü alan Tecno Camon on altı Premier sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ve microSD kart desteği sunuyor. dört bin beş yüz miliamper bataryasıyla gün boyu kullanım vaat eden telefonda otuz üç watt değerinde hızlı şarj desteği de sunuluyor. Genel olarak baktığımızda şık ve iddialı bir telefon ile beraberiz. Lütfen sizler de Tecno Camon on altı Premier hakkındaki merak ettiğiniz noktaları yorumlar bölümünden yazmayı unutmayın. Bu telefonun detaylı videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.